Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. <coughs> Taktiği değiştirdim arkadaşlar. Diğer taktikle oynayamıyorum çünkü sebebi şu. Takım ruhu çok kötü ve takım ruhu da basamadığım için bu hafta bu şekilde bir kadro kurdum. Tabii ki de yükselişte olan adamları aldık oyuna ve bu şekilde oynayacağız. Bu arada Arnold düşüşte ya daha doğrusu normal gelmiş. Tamam, bunu Hector Bellerin'i sonradan oyuna alırız. O var, bu var. Tamam, sol bekte biraz sıkıntı var. Evet, bu stat'taki ses Maradona ve takımını izlemek için buraya geldi. Maradona ve takımını izlemek için buraya geldi. O yüzden bugün Boskop'a bir şeyler yapmaya çalışacağız. Takımı bu arada bir tık da ileri alacağım. Hodri meydan diyoruz. Bakalım neler olacak. Attık pasımızı. Alaba. Alaba pas. Gueye. Pas Kevin De Bruyne. Benim de çok sevdiğim bir oyuncudur, bilirsiniz. Arnold. Bu arada Arnold. Arnold değil mi o? Aha. Aman dikkat. Çaka girdi araya. Çaka verdi pasını. Bu işin çakası yok. Vallahi yapmadı faul. Pasımızı verdik. Şimdi Maradona attı pasını içeriye doğru. Maradona gidiyor. Maradona! Rakip sıçtı dona. 1-0. Maradona'nın golü 1-0 oldu. Davies harikasın be. Aldık. Lionel Messi pasını verdi Maradona. Pas verecek. Oğlum oyun Maradona'ya kıyak mı yapıyor acaba? Torres gole gidiyor. Torres vurdu, 2-0 oldu, dakika 13. Fernando Torres. Şimdi eyvah, arayı çok iyi gördü. Koyduk omzu. Yapma. Pas. Ara top aldık. Pas çok güzel Gueye'ye. Gueye pasını verdi. Orada Kevin De Bruyne var. Şurada bir pas geçmedi. Aldık yine bizde. Sakiniz. Puyol. Kanadı çok iyi gördü. Kimpembe. Kimpembe köşede bir boşluk var. Çok güzel. Şurada bir pas. Pasa bakar mısın? Torres gole gidiyor. Torres pas. Maradona. Maradona. Rakip sıçtı dona. Herkes bunu yazmanı ya da bu çıktı arkadaşlar. Dostlarım bu maalesef ki çıktı. Hemen şöyle kontrol edelim. 4'te 4 yapmış olduk. Daha güzel oldu. 5'te 5 maçında yine aynı videodayız. Bakalım 5'te 5 maçında rakip kim gelecek ve biz neler yapacağız. Evet kardeşlerim, 5'te 5 maçında bize uğur getirdiğine inandığım siyah formayı giyeceğim. Çok da seviyorum. Hemen şöyle kontrol edelim kendimizi ve rakibimizi. Ve daha sonra hemen sonuç maçını kazanmış bir rakip geldi. Oyun planı diyorum. Bu şekilde oynayacağım. Takımın performansı da bu şekilde. Ve Wembley Stadyumundayız. Konami'ye yazıştık arkadaşlar. Rica ettim. 5'te 5 maçında dedim Wembley Stadyumunda oynayalım. Benim için çok önemli diye. Maradona'yı ve seni ekibine kırar mıyız dedi. Buradan Konami'ye de sonsuz teşekkürler. Maradona timde top açılımı gelmiyor. Sebebi şu. Coins biriktiriyorum. Maradona'nın takımı bir tık ileri aldım. Maradona'nın ikonu geldiğinde onu almaya çalışacağız. Sebebi bu. Attık pasımızı. Sonuç maçını kazanmış rakibe karşı oynuyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Pas. Şimdi içeriye baktı. Gol pozisyonu. Baktı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. 1-0.
Kevin'im De Bruyne'üm. Oğlum göğsünü acıtacaksın. Vurma o kadar. Arnold. Hop. Arnold geçti. Arnold gidiyor. Pasını verdi. Birazcık sakin olalım. Sakin olamıyorum ama. İndirdik. Kevin De Bruyne. Pas. Geçmedi. Ortaya dönerse şimdi ayvayı yedik. Gullit. Ronaldo. Gullit'e tekrardan verebilir. Son çizgi orta. Son anda müdahale. Gabriel. O da formayı kapmak istiyor. Sebebi şu arkadaşlar. Yani adam Kimpembe'nin yedeği. Adam illaki eyvah. Koş. Koş. Bas. Aldım. Şimdi Maradona baktı. Pas. İçeriye. Gol pozisyonu. Şimdi Torres. Pas. Bir şut. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Maradona Team 5'te 5 maçında. İyi top. Verdik. Ortaya. Çok güzelsin. Verdik, harikasın. Pas. Şimdi içeriye girdik. Faul bekliyoruz. Attık dışarıya. Öncesinde yapılan hareket faul vardı, hakem aralı olmadı. Avantaja bıraktı halbuki ama kapatıyoruz. Yalnız bu biraz kötü oldu. Kevin De Bruyne girdi. Pas. Gueye. Ortada büyük bir boşluk var. Şimdi Messi çok iyi gördü. Pas. Maradona. Pasını verdi. Orada Alaba gole gidiyor. Alaba gole gidiyor. Alaba. Oy. Oy, harikasın. Şimdi harika bir top. Ara top. Geçer mi? Daha öncekiler gibi. Maradona indirdi. Şimdi ara top. Bir pas. Geçmedi. Oğlum 2-0'dan sonra oynayamamaya başladık ya. Aldım yine. Pas. Harikasın. Kevin De Bruyne geçmedi. Oy. Oy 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 oy. Oy oy oy. Onu var ya kaptırsa. Arnold çok güzel geçtim. Verdim pasımı. Kevin De Bruyne. İyi gördüm. Şimdi Maradona içeriye. Hadi lan. Ya arkadaşlar çok salakça bir şey yaptım. Çünkü çalımı yapamadım orada. Uzun soluklu bir taktiksel bir şeyler yaptı. Çaka sen ne işin var orada oğlum lan? Ha? Attık. Şimdi Maradona. Attık. Ara top. Gol pozisyonu. Maradona. Azı. 3-0. 3-0. Alaba. Senin ne işin var orada? Senin orada ne işin var? Alaba 3 oldu. İçeriye doğru çok etkili ama 8 kişi var artık lan orada. Verdim pasımı. Eyvah. Ara top.
Orta. Kafa. Alisson. 3-1. Olsun. Daha fazla gol izletmek daha iyidir. Oralardan topu çıkaramıyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi harika. Yine kapat. Ara top. Gol pozisyonu. Maç nereye döndü lan? Allah belanı vermesin. Şov yaparken maç nereye döndü? 3-2. İlk yarı bitiyor 3-2 maç. 5'te 5 maçı. Buradan eğer oyun dönerse.
Telefon numarasını gönderin bana ya.
İkinci yarıya rakibimiz başladı. Uzun gönderdi, gönderdiği yerde evet biz varız. Süper aldık. Pas. Çok salakça bir pastı. Ara top. Gol pozisyonu olabilir. Çok iyi geçti. Şut. Kaleci Alisson. Orta. Uzaklaştırdık. Ceza sahasının tam yayına. Yine kaleci. Alaba. Orta. Bir kafa. Top dışarıda. Ronaldo. Farkındaysanız her top onda kalıyor. Bu dönemi atlatmak zorundayız. Alaba topun başında. Alaba. Alaba.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Araya süper. Alaba gidiyor. Alaba gidiyor. Senin oyun kuralları içerisinde yaptığı hareket, problem yok. Şöyle Maradona. Oy. Şöyle yine ön direğe getirdim. Çaka. Oğlum senin ileri çıkmaman lazım ya. Hadi lan kalk artık. Orta Çaka. Vur. Atak devam edecek, out. Gueye ya da Alaba. Aldım. Ya gerizekalı mısın oğlum? Verdim pasımı. Şimdi. Harikasın. Harikasın. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Kaleci. Fernando Torres. Attık. Şimdi. Pas. Vur lan. Eyvah. Hadi lan Kevin De Bruyne. Hadi Allah'ını seviyorsan. Aldık. Foul. Pas. Kanatta büyük bir boşluk. Kaç oğlum. Kaç. Hadi artık be. Hadi 50 kere kontrol ettin. Hadi ya. Müdahale topa. Şimdi aldık. Attık pasımızı. Oyuncu değişikliği yapacağız. Ön direk boş. Orta geçmedi. Tacı kullandık. İçeriye girdi. Olmadı. Tekrardan bizde. Harikasın. Lionel Messi. Arada Kevin De Bruyne. Gole gidiyor. Kevin De Bruyne. Ya senin canını yerim lan ben. Kevin De Bruyne. Kendisinin ikinci takımının dördüncü golü 5'te 5 maçı. Pas. Şimdi ortaya. Kanatta büyük bir boşluk. Walker. Walker gidiyor. Walker. Walker kendisi bir bektir. Orada iyi bekledi ve golünü attı. 5-2. Bu arada Gueye inanılmaz yoruldu. Şurada bakın kim var. Attık.
Harika, kayamıyor bile. Aciz kayamıyor bile. Aciz. Aciz kayamıyor bile. Aciz kayamıyor bile. Aciz kayamıyor. Kayamıyor bile. Kayamıyor bile derken Immobile aklıma geldi. Ne alakaysa. Pas. Bir pas daha. Kaymasını bekliyoruz. Kaymasını. Kaymaz mısın tarçınıma? Walker gidiyor. Walker gidiyor. Walker. Penaltı bekliyoruz. Hakem oralı olmadı. Atak devam edecek. Walker yalnız anasını belledi oranın arkadaşlar. Yemin ederim var ya. Şimdi aldık. Top bizde. Verdik pasımızı. Gönderdik. Harikasın be. Verdim tekrardan. Harika. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Şimdi ara top. Gol pozisyonu. Fernando Torres. Öncesinde faul. Öncesinde faul. Bu gol sana gelsin. Çok fazla döndürdüm be Mara. Uzun gönderdi. Gönderdiği yerde biz varız. Aldık. Pasımızı verdik. Şimdi araya gol pozisyonu. Ulan kayar diye durdum ha. Aldım. Güzel. Son 4 dakika. 5'te 5 maçındayız. Bakalım kaç puan verecek Maradona time. Ortayı açtım. Kafa olmadı. Atak devam edecek olmadı. Bir şut daha kaleci. Son anda korner. Tek kaleye döndü maç. Tek kaleye. Maç tek kaleye. Walker'la kullanacağım lan. Walker'la. Torres. Torres. Attı pasını. Şimdi baktı. Bir şut.
Siktiğim oynadığınız oyun.
Bir pas. Aldık. Yapma şunu ya. Şunu yapma işte ya. Gerizekalı. Böyle bir şey var mı ya? Allah'ın sala. Böyle bir kontrol mü var? Maçı 6-3 kazanıyoruz. <clears throat> Sinirlenmemin sebebi oyunun aptallıkları. Ya o top öyle adamın önünde kalır mı? Normalde futbolda var mı böyle bir şey yani? 6-3 maçı kazandık. Gitti geldi maç. Bir şeyler oldu ama maçı hak ettiğimizi düşünüyorum. Güzel, keyifli konuşamadım. Hakikaten boğazım da çok ağrıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Hemen şöyle Maradona time. Ve bakalım ilk defa 5'te 5 yaptık. Kaç puan verecek? 60 puan birden verdi ve bu kayan yıldızı geçmiş olduk. Risi 49.6'da kaldı. Biz de burada son 5 maçımızı kazandık ve 75 galibiyet oranlı Maradona timi iyi gidiyor. Bakalım inşallah diğer takımlarımız da iyi gider. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.